Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta hayatta kalma videosu çekiyoruz arkadaşlar. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Eğer bu videoya 10-15 like gelmezse arkadaşlar sizle küserim. Arkadaşlar bu video lütfen 10-15 like gelsin. Ve aşağı tarafta kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Hemen odunları keselim hava kararmadan. Arkadaşlar ben 4 tane odun aldım. Çünkü Minecraft'ta zaman çok çabuk geçiyor. Hemen keselim. Lan hızlı kessene. Arkadaşlar hemen burada crafting table yapalım arkadaşlar. Fadını da söylemedim ya. Crafting table. Arkadaşlar nasıl söylüyorduk ya, yorumlara yazınız. Crafting table'da bunu böyle, bunu böyle aldık. Sonra bunu böyle verdik. Bunu. Sonra bundan almayalım arkadaşlar, neyse. O da evimizi buraya küçük bir yere yapalım. Lan nereye yapalım, nereye yapalım, nereye yapalım? Arkadaşlar biz normalde büyük şehirlerde yaşıyoruz arkadaşlar. Biz de Beyazıt'tayız. Şu an tatile geldik teyzem onların evine. O yüzden burada çok kar yağıyor, rüzgar geliyor. Kusura bakmayın arkadaşlar, elimden bir şey gelmiyor. Arkadaşlar nerede evimi yapayım? Siz karar verin, yorumlara yazınız. Arkadaşlar ya çok üzülüyorum. Arkadaşlar lütfen ya, yoksa ben ağlarım. <laughs> Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar yoksa ben sizle küserim arkadaşlar. Bu videonun devamını getirmem yoksa. Sizle küserim, bir daha da barışmam. Tamam. Sizle küserim, bir daha da barışmam. Sizin için burada emeklerimizle uğraşıyoruz arkadaşlar. Sizin emeğiniz bizim emeğimizle sayılıyor arkadaşlar. Burada çiçekleri de toplayalım, bahçemize ekeriz. Lan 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 lan. Yallah ya bismillah arkadaşlar. Öyle rüzgar geliyor.
Arkadaşlar şu an neredeyim ben de bilmiyorum. Arkadaşlar işte burada evimi yapayım. Evimiz küçük bir şey olsun arkadaşlar. Arkadaşlar ya tuğlamız yetmedi, tahta yani. Arkadaşlar bunları böyle keselim. Lan ineğimiz oldu. Teşekkürler inek. Seni keseceğim, seni keseceğim, seni keseceğim. İçinden 2 tane pişmemiş et ve bir tane yün. Arkadaşlar bunları kesiyoruz. Hemen. Arkadaşlar evimizi suyun içinde yapacağız. Arkadaşlar bir dakika, sizi yoruyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Özür dilerim. Kusuruma bakmayın. Özür diliyorum. Lan lan. Arkadaşlar inşallah kısa bir sürede YouTube plaketi alırız. Dua edin inşallah alırız. Woo! Arkadaşlar iyi izleyin. Dumble Box. Vay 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 vay. Arkadaşlar tuğlamız yetmedi. Ya ben de her gün karıştırıyorum arkadaşlar. Tahtaya tuğla diyorum ya. Burada bunları böyle keselim. Arkadaşlar diğer videomuz Roblox mu olsun, yine bu Minecraft mı olsun? O yüzden siz karar verin arkadaşlar. Arkadaşlar kim daha bu videoya çok like gelirse, yani Roblox ki bu videoyu kim daha çok beğenirse Roblox arkadaşlar, ama kim daha çok beğenirse de Minecraft yine böyle gerçek hayatta yapacağız. Bu sefer kardeşimi size tanıştırıp yapacağım arkadaşlar. Belki kardeşimi de tanırsınız böylece.
Arkadaşlar gelin. Arkadaşlar mesela size bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşınız size sarı dediği zaman böyle cevap verin. Mesela siz bana deyin sarı liye, bana sarı liye dediğiniz zaman böyle cevap verin. Sarı, sana ne sarı liye? Öyle deyin arkadaşlar. Birisi size sana ne dediği zaman böyle deyin sarı liye. Sarı liye deyin. Bir bilin bakalım arkadaşlarınız size ne diyor. Hemenden böyle yapalım. Arkadaşlar yünler falan alalım mı? Mesela bir tane bunlardan almak istiyorum ya. Yünlerim yok, yün yün. Arkadaşlar ben az önce koyundan aldığım yünü ne yapmıştım? Bana söyler misiniz? Ben unuttum da. Ha, bir tane burada. <gasps> Arkadaşlar gece oluyor. <gasps> Allah nasıl kalım mağaraya düşüyordum. Elma. Elma karlıyız. Lop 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 lop. Boğuluyor bu. <coughs> Boğuluyordum arkadaşlar yani. Arkadaşlar beni bu videomdan eğlenceli misiniz? Lan zombi. Ah ah, canımı çok götürdü. Arkadaşlar öleceğim. Bana vuramaz ki. Vuramaz ki. Ay benim ben şu ağzımı. Lan. Şu ağzımı tüküreyim. Arkadaşlar. Bu evi yapmamız zor olacak ya. Arkadaşlar lütfen bizi like atarak güçlendirin. En fazla siz beni güçlendirirsiniz takipçilerim. Arkadaşlar lütfen bari beni sevmeyenler de bari bir abone olsunlar arkadaşlar. Sevenler ise hepsini yapsınlar.
My name is Jiki. Jiki, Jiki, Jiki. Arkadaşlar, Samet Parlak biliyor musunuz? Böyle kapı yapışmaları çekiyorlar. Arkadaşlar, onlar da diyorlar ya. Onlar da her gün şarkı söylüyorlar ya. Ya Hasan en son bir tane videoda Video Antır neydi arkadaşlar, bir tane şarkı söylemişti. Bilmiyordum neydi ya arkadaşlar, böyle müzikle ilgili bir şey demiştim. Samet Parlak da bazen hep böyle şarkılar söylüyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor. Kardeşimi tutuyor. Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Kardeşimi tutuyor. Ensar burada ev yapıyor. İşte arkadaşlar. Alın size şarkı. Dıt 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 dıt. Do, mau, a, four, D, go, D, D, Ana. Arkadaşlar şarkımı beğenmediler, birisi vurdu. Fark ettiniz mi? Fark edenler yoruma yazsın. Allah'ınızı seviyorsanız arkadaşlar yardım edin. Allah'ınızı seviyorsanız arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar görüyor musun? Lan iskelet senin ben ta. Senin ben ta. Senin ben ta. Senin yüzünden altıma ettim. Senin ben. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Öldüm. Lan ben nerede durdum? Lan İskelet sen neredesin iskelet? İskelet sen neredesin? Aha. Arkadaşlar işte eşyalarım. Lan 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 lan. Arkadaşlar benim. Lan senin ben tam. Senin ben tam. Dur seni buraya atayım da. Siktir. My name is Jiki. Jiki, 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 Jiki. Beni Jiki ettiler arkadaşlar. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Arkadaşlar yardım edin, yardım edin. Allah'ını seviyorsanız yardım edin. Videoyu bitirmeyin. Lan. Arkadaşlar bu sefer ölürsem videoyu bitiriyorum.
Arkadaşlar söz verdim. Evimi de yapamadım. Lan. Lan bir de siz kaldınız. Lan bir de siz kaldınız. Tüylerim diken diken oldu. Lan. Lan kaç sizin yüzünüzden bir videoyu bitiremedim. Evet arkadaşlar, bu serinin devamını getirmek istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.